Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynayacağım. Arkadaşlar, ben şu an ilk deneyişim tabletten oyun oynama videosu. Arkadaşlar, 20 like gelirse yenisini çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, şu an bu gördüğünüz ağaçlar olmasa oyunda olmayacak. Çünkü ağaçlar elma düşürüyor bir de. Arkadaşlar, ağaç olmazsa ev yapamazsın. Ev yapamazsan hayatta kalamazsın. Çünkü zombilerden korunamazsın. Ya da kazma yapmazsan maden kazamazsın. Maden kazamazsan şey bulamazsın. Elmas bulamazsın. Elmas bulamazsan zırh yapamazsın. Zırh yapamazsan zombiler seni öldürür. Ya da balta yapmazsan ağaçları kesemezsin. Ağaçları kesemezsen ev edemezsin. Ev yapamazsan başarısız bir oyuncu olursun.
Hayır, ağacı kesemezsen crafting table yapamazsın.
Arkadaşlar, tam 16 tane blok bulmamız lazım. Onların hepsi şey yaparsak Crafting Table'da oduna dönüştür, odunları tahtaya dönüştürürsek artık tam 64 tane blok var normalde. 64 tane bloğumuz olur. 64 tane bloğumuz olursa çok fazla bloğumuz olduğu için bir sürü şey yapabiliriz. Arkadaşlar ben evimi yapacağım. Ev yapacağız şimdi. Arkadaşlar, şimdi ev yapmak için blok topladık. Şimdi bunları dönüştürüyorum Crafting Table'da.
Tam 64 ile 28 tane bloğumuz var. İkisini toplayalım. Tam 8 ile şeyi toplarsak şey bla bla bla. Şimdi arkadaşlar 4 ile 4 ile 8'i topluyoruz. 12 12'nin biri şurada, 6 ile şeyi topluyoruz. 2'yi. 8, bir de elde var 9. Cevap 92. 92 TL'miz oluyor. Dur 92 TL'miz mi oluyor? Neyse boş verin arkadaşlar.
Oğlum. 8 12.
Arkadaşlar sonra biz birazdan ev yapacağız. İlk birazcık yemek toplayacağım. Çünkü ben bir keresinde Minecraft oynuyordum. Yemeğim olmadığı için açlıktan ölüyordum. En sonunda zombi eti yedim. Zombi eti de beni zehirledi. Zehirden öldüm arkadaşlar. Ondan yemek çok önemli bu oyunda. Tabii ben eskiden umursamıyordum. Ondan şey oluyordu. Şimdi düz bir alan arıyorum. Düz bir alan bulunca şey yapacağım. Bir de arkadaşlar şuradan birazcık koyun da yünü almam lazım. Çünkü koyun yünü önemli. Şey yapmak için. Şimdi crafting table'ımızı yapacağız. Crafting table'ımızı yapalım. Şimdi crafting table'ımızı şuradan şuraya. Crafting table alalım. Buraya koyalım. Buradan yatağı yapalım. Sonra crafting table geri alalım.
Arkadaşlar crafting table'ımızı aldık. Şimdi gece oluyor, ondan uyuyacağım. Dur, şimdi uyuyamıyorum. Birazdan uyuyacağım. Birazcık daha şey olsun. Şimdi yok. Arkadaşlar ben erkenden uyuyorum oyunda. Çünkü bu oyunda erkenden uyumazsak zombiler geliyor. Zombiler gelirse ölürsün. Ölmek istemiyorum ben de. Ölmemek için şey yapacağım. Tamam, gece oldu. Şimdi uyu. Uyu. Şimdi uyandım. Şimdi zombiler falan ölüyor. Arkadaşlar şimdi evimizin şeyini yapıyoruz. Arkadaşlar şimdi evimizi yapmamız lazım çünkü zombiler geliyor yavaş yavaş. Şu iskeleti de öldürmek istiyorum. Benim oraya gitmem lazım. Tam da gitmem gereken yerde. Neyse şu yatağı alayım.
Hop gelsenize. Geliyorlar. Gerçekten de geldiler. Tamam Creeper git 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 Creeper git git. Sen de bana baş olma. Madem geliyorsun. Evet gerçekten de geldi. Ulan. Ya ben şunu bir öldüremedim gitti ya. Öldüreceğim işte ya. Oğlum. Öldürmem şart. Oğlum. İskeletler de fazla akıl yapmışlar. Gidiyor ağacın altına saklanıyor. Geliyor beni öldürüyor. Ben ağacı kırmazsam sen gör. Ağacı kıracağım. Ağacı kırmalıyım. Kırmazsam bir daha da bu oyunu oynayamayayım. Tamam mı? Kıracağım ben o oyunu.
Arkadaşlar şimdi birazcık daha odun toplayalım. Topladık. Tam 20 tane odunumuz var. Şuraya gidelim. Güzelce şey <coughs> yapalım. Evimizi yapıyoruz şu an. Arkadaşlar şu an yapabildiğim en iyi evi yapmaya çalışacağım. Elimden geleni yapacağım.
Şşş, tamam oynasın ya. Sen bir şey olmaz oğlum. Aa, böyle yapma sen artık ya.
Arkadaşlar şimdi evimizi bitiriyoruz. Yani bitirmeye başlıyoruz. Daha bitmedi. Bu arada arkadaşlar buraya niye bu blokları koyduğumu sorarsanız buraya çıkmak için.
Aha, gitmişler. Nerede bu iskelet? Belli değil. Neyse gitmiş. Biz şuradan odunlarımızı alalım. Arkadaşlar şimdi odunlarımızı kırıyoruz. Arkadaşlar yeniden hatırladım. 20 like gelirse Roblox videosu da çekeceğim. Bir de bunun serisini yapacağım. Bir sürü videolar olacak. Hep çekeceğim.
Like geliyor mu like?
Geliyor. Like. Like'lar gelirse ben de çekeceğim. Şuradaki blokları sonradan alacağım. Yetişmiyor. Arkadaşlar bir tane Süper Bear ayı oyunu gibi bir şey vardı. Adını tam hatırlamıyorum. Bir tane oyun vardı. Bear mıydı? Neydi? Bir şeydi. İşte ondan oynayacağım ben. Bir gün. Onun için de 20 like gelirse yapacağım. Arkadaşlar ben buraya merdiven yaptım da ben bu merdivenleri nereye yerleştireceğim? Soru mu? Ben şöyle şöyle yapayım. Böyle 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 şu merdiveni de al. Şöyle buraya şunu al. Koy. Uyu. Şimdi uyuyoruz arkadaşlar. Kalktık. Yukarı çıkalım.
Şuraya bir geleyim. Şunu al. Bunu al. Şöyle. Şimdi şey yapalım. Şeylerimizi aldık. Şimdi buradan yürü. Nereye? Merdiven. Hah. Buraya. Buraya gelelim. Ya bir çıkamadım. Hah. Çıktım. Yanlış yaptım. Arkadaşlar umarım buraya kadar bloklar yeter. Çünkü arkadaşlar ben bir keresinde Minecraft oyunu oynuyordum. Çok zordu o ev yapmak. Bayağı bir blok harcamıştım. Çok fazla blok harcamıştım. İşte ondan daha fazla blok lazım oluyor. Umarım yeter. Bu bloklar. Kaldı zaten 17 bloğumuz. 44 blokta 17 bloğumuz kaldı. Galiba çok uzun sürecek ev bitirmek. İki katlı keşke yapmasaydım. Çok uzun sürüyor. Şunları kırır. Şimdi şuradan birazcık fidan alalım. Şu fidanlar bize lazım oluyor. Bu fidanları dikelim şuraya. Bir de evimin yanına dikeyim şunları. Buraya. Şuraya. Buraya. Buraya. Diktim. Orada ağaçlar büyüsün. Ben de o ağaçlardan odun alacağım. O odunlarla da ev yapacağım. <clears throat> Gece olmaya başladı. Onları sonra alırız. Aa, arkadaşlar hemen büyümüş ağaç. Şuraya da bir tane ekeyim, büyür. Şuradan birazcık daha blok yapalım. 56 tane blok yaptım. Şimdi şuraya çıkayım. Buraları devam ettireyim. Arkadaşlar durun, şuraya bir tane blok koyayım derken şöyle buraya şey yapayım. Arkadaşlar biraz daha şuradaki yanlış koyduğum blokları alayım. Bunları yanlış koymuşum. Şuraya yanlış yapmışım. Burayı da Arkadaşlar şurada blokları koyalım. Arkadaşlar burayı sonunda görün, çok güzel bir ev olacak. Keşke arkadaşlar oyunda şu ağaçların yaprakları var ya, onları alabilsek. Yaprakları alamazsak evler bazen ya bir tane güzel bir şey yapacağım da onun için yaprak lazım. Yaprak da yok. Arkadaşlar şuradan biraz şey yapayım. Evimizi birazdan daha güzel yapacağız. Evimizi yapmak çok zormuş. Bu kadar zor olacağını ben de bilmiyordum. Bayağı zormuş. Şurayı bir kırayım arkadaşlar. Yanlış yaptım. Evet, ben bir crafting table'dan şunları dönüştüreyim şeye. Heh, 16 tane şey yaptım. <clears throat> Ya, yanlış yer koydum ya. Yine yanlış yer koydum ya. Bu şeyler çok kötü. Ay Allah. Bir şey yapamadım.
Evimiz sonunda bitiyor arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar gece oluyor. Hemen birazcık daha odun toplayıp gitmem lazım. Çünkü gece oluyor. Gece olmaya başladı. Arkadaşlar hemen şu odunları kırayım. Tam gitme zamanı arkadaşlar, gece oldu. Koş. Hatta şurada yatağa koy, uyu. Tamam. Hızlıca şey yaptım. Arkadaşlar Minecraft'ta zombiler çok hızlı doğuyor. Ondan birazcık dikkatli olmamız lazım.